Merhaba abi.
Merhaba abi.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok şükür elhamdülillah iyiyiz.
Sen emekliye benzemiyorsun da. Biraz gençsin de.
Ben emekliliği bir ayla kaçırdım ama olsaydım da olmazdım. Çünkü Türkiye'de emeklilik yaşı
Ne diyorsun ya, o kadar yaş var mı sende? yirmi gibi gözüküyorsun.
yok be abi yok.
He?
Ee, kırk üç.
Maşallah, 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 maşallah.
Çünkü çünkü yeryüzünün en güzel e, devletinde, hükümetinde yaşıyoruz.
Abi. Hı.
yirmi üç yıldır AK Parti ile hiçbir zaman zorluk çekmediğimiz için görüyorsun yani ne diş ne saç görüyorsunuz.
He. Anlat abi. Anlat abi.
Şimdi emekliler e, Türkiye'de kırk beş yaşında emekli oluyor biliyorsunuz.
Evet.
Almanya'da ve diğer ülkelerde altmış yaş e, aralığında emekli oluyor.
Evet. Hı.
Ama bazı e, nankör arkadaşlar hala isyanda bulunuyor. Sadece emeklilik değil.
Bu, bu bugünkü hükümetten evvel de vardı bu genç emeklilik meselesi. Ee, Demirel zamanında da oldu bunlar. Yaşı aşağı çektiler. Yani popülist politikalarla buraya getirdiler.
Ama şu an
Ama bu bir sorumu sorayım. Mesela Sayın Cumhurbaşkanı bu E Y T konusunda, E Y T konusunda eğer ben seçimi kaybedeceğimi bilsem bile kesinlikle bu E Y T'yi çıkartmayacağım. Çünkü dedi bu ülke ekonomisine ciddi hasar verir ve bizi batağa götürür dedi. Fakat ne hikmetse seçimlerden evvel iki üç ay evvel E Y T çıktı. Ne düşünüyorsunuz?
demek ki perde arkasında yapılan siyasete biz aklımız ermiyor. Cumhurbaşkanımız böyle görmüş. Yani diyecek bir şeyim yok o lafa. Ama şu an erken emeklilik iyi olmadı tabii ülkemiz için.
Yani bu E Y T'lilerin haksızlığa uğradığını düşünerek mi bu iktidarı çıkartmıştır sizce?
Bence de haksızlığa uğramış olduğu için.
Haksızlığa uğradıkları için.
Evet, haksızlık vardı ortada.
Tesadüf ki seçimden iki ay önce.
Seçimler iki ay önce oldu ama yani <laughs> yine iyi oldu sonuçta.
<laughs>
Milletin menfaati için oldu. E mesela Ekrem İmamoğlu İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne gelmeden önce is, israfı emek, emeklileri bir tarafa bırakalım abi.
E tamam da şimdi ama emekliler, emekliler. Hı.
Şimdi farz edelim.
Niye bir tarafa bırakalım abi? Onlar bizim vatandaşımız değil mi?
Bir dakika.
Niye? Ya olur mu?
Yok şimdi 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 diyelim, diyelim Recep Tayyip Erdoğan yok diyelim.
Karşılıklı muhabbet ediyoruz abi. Abi muhabbet ediyoruz abi. He.
Cumhurbaşkanımız zaten son dönemi bu da.
Ne taraflı mıyım ben? Ben taraflı mıyım?
Şey yapınca hemen
Abi muhabbet ediyoruz. Bir sıkıntı var mı abi?
yok şu anda yok da ama dur bölme, bölme abi rica ediyorum senden.
Karşılıklı konuşmamızda bir sıkıntı var mı abi? Tamam abi söyle, söyle abi.
Bölme, kameraman gel buraya.
Söyle. Söyle abi. Yok o biliyor.
Kameraman
O biliyor abi. O ayarı orada görüyor.
bir sekine
Ha söyle abi sen. Söyle abi sen.
Ee, C H P'li Ekrem İmamoğlu ilk İstanbul seçimlerinde diyor ki israf vardı.
Söyle abi.
İşte AK Partili işte yüz tane arabayı yeni kapıya topladı. E şu anda kendisine belki iki yüz tane araba kayıp ortada. Hayır. Artı israf dedi. Geçen e, Ortaköy'e gittim kumpir yemeye, bir baktım şey heykeli yaptırmış. Seramikten bir Şahmeran heykeli.
Hı.
Abi heykel mi yiyeceğiz biz? Açız diyorlar. Ekonomi bitti diyorlar. Heykel yapıyorlar. Yani heykele gerek yok. Burada millet açsa erzak dağıt insanlara. Gidip de milyarlık heykeller yapma. Bak şey yapmış buraya. Nerede o heykel? Bir tane şuraya yapmış.
Simit heykeli ha.
He, simit heykeli.
Hı.
Taşa toprağa para veriyorlar.
Hı.
Kriz var diyorlar. Gerçekten ortada bir şey yok. Ben asgari ücretle çalışıyorum ama bana diyor telefonuna bak. Parana bak.
Bolluk bereket var yani. yirmi üç senedir biz bunu görüyoruz Recep Tayyip Erdoğan'dan. Allah devletimize zeval vermesin.
Nereden geliyor paralar?
Çalışıyorum abi.
Ne iş yapıyorsunuz?
Ben asgari ücretle bir fabrikada çalışıyorum.
Asgari ücretle çalışıyorsun bir fabrikada.
Evet. Evet.
Ev, e, evli misin? Bekar?
Ev, evliyim.
E, çoluk çocuk var mı?
Çocuğum yok.
Çocuğun yok. Yeni evlisin.
Kirada oturuyorum. yedi bin lira kira veriyorum.
Kira, peki o geri kalan parayla nasıl geçiniyorsun abi?
Abi mesai yapıyorum. Mesela cumartesi günü yüzde yüz mesai yapıyorsun. Ve şu an ülkede normal işte mesela biz abiyle gidelim. Yövmiyeyle çalışmaya, günlükçü olarak çalışalım. Vasıfsız bir günlükçünün bile beş yüz lira bin liradan aşağı.
Amca ses ses karışıyor lütfen lütfen.
Elek, elektronik o elektronik.
Ses ses karışıyor.
Tamam.
Hacı amca. Hacı amca tamam kes. Hacı amca.
Gitmiyorum. Ya, tamam tamam dayı. Tamam abi tamam, sakin ol abi tamam.
Aç, kapalı alan değil bura.
Tamam gel başla baş.
Kapalı alan değil bura.
Baş. Başla baş başla. Lütfen lütfen başla.
Bana bak ya.
Başla. Ne oldu abi? Ne oldu abi?
Bura kapa bak bak.
Abi ne oldu abi? Abi özür diliyorum. Nereye gitti arkadaş?
Gerçek sigara da olsa kapalı alan değil bura.
He abi kusura bakma bir saniye. Ne oldu abi? Bir soralım mı arkadaşı? Ne oldu abi?
Kapalı alan değil.
Ne oldu abi?
Elektronik sigaranın duman gitmiş.
Ona duman gitmiş.
Heh, kapalı alan değil bura.
Evet.
Kapalı alan değil. Ben istedim.
Size müdahale mi etti size?
Ha, heh.
Problemi mu yani?
Gerçek duman var zannetti.
Heh, problem.
Gerçek sigara zannetti. O yüzden.
Ya gerçek sigara da olsa kapalı alan değil, açık
E, gerçek sigara da olsa açık açık alan abi.
Tabii açık alan burası biliyorum.
alan burası.
Yani. Neyse.
Ya işte var öyle insanlar var abi işte.
Neyse. Demek insanımız gergin.
Ya işte
İnsanımız gergin.
Abi de sakin. Abi gergin değil zaten bak.
İnsanımız gergin.
Adam sakin şeker.
Evet.
ya git diyorum daha hala.
Abi sen devam et abi. Sen devam et abi.
Şimdi dediğim gibi e, C H P'li İmamoğlu gelmeden önce dedi ki israf var, Türkiye bitmiş, millet aç, millet pazardan yerden şey topluyor.
Evet.
Ortaköy'de git bak Şahmeran heykeli vermiş. Heykel mi yiyeceğiz abi biz? Madem ülkede bir kriz var, belediye başkanısın sen. İstanbul'da görev yapacağına Erzurum'da eşiyle gidip hareketler şöyle. Doğuya gider Kürt olur, batıya gider ülkücü olur. Yani İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı hak etmiyor bana göre.
İmamoğlu'na mahsus mu? Öbürleri yapmıyor mu?
O birileri de yapıyor. Bak şu an ona geldi.
Abi gel.
Şu an şu an ona geldi abi.
Abi gel böyle.
Eskiden nasıldı? Bak, eskiden nasıldı?
Ama o şu an dedi ki gök kubbeyi yıkacağız.
Bir saniye.
Aynı Ecevit'e
Ekrem
Tek, teker
oynanan
İmamoğlu'ndan değil.
teker.
oyunlar bak.
İmamoğlu dedi ki gök kubbeyi yıkacağız Tayyip'in başına.
Bir, bir saniye söz vereceğim.
Neyi yıktı? Üçün birini yıktı.
Hiçbir şey yıkamaz.
Gök kubbeyi yani
Sen de anla. Serbest abi, herkes bir şey söyler.
İmamoğlu görevin başında durmadı ki.
Şimdi İmamoğlu israf yapıyor. İmamoğlu israf yapıyor.
Kar yağdı, iki metre karın içinde mahsur kaldık abi.
Eyvallah. Eyvallah.
İngiliz İngiliz e, şeyle konsolosuyla rakı balık ben mi yedim abi? Git bak. Yalan, bu da yalan.
Hepsini olgun göstereceksin.
Adam zaten Türkiye yani İstanbul gösterecek bu seçimde. O tek şeylik bir seçimi kazandı.
Kaybe, kaybeder mi?
Tepki oyu.
Kaybeder mi sizce İmamoğlu? He?
İmamoğlu kaybetti bile zaten.
Kaybetti.
C H P Genel Başkanı Özgür Özel, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün partisine gelip e, şehitlerimizle Atatürk'ümüzü an, anacağına işte Selahattin Demirtaş, ne bileyim ne, Cins cins insanların ismini sayıyor. C H P Mustafa Kemal Atatürk'ün partisi. Öyle Muz Partisi değil abi. Yani ben bir AK Partiliyim ama bunu gene kınıyorum. Sonuçta bizim atamız.
Doğru söylüyorsun.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları rahmetle anmak yerine Selahattin Demirtaş. Ya Selahattin Demirtaş siyaseti bıraktı. Bıraktı. Sonuçta bir suçlu olarak hapiste. Ben şimdi AK Partiliyim. Ben AK Partili olduğum halde bir karakola gideyim diyeyim Abdullah Öcalan'ın heykelini yapacağım.
Suçlu mu, suçlu mu, şüpheli mi?
Abi suçludur şimdi ben gidip bak ben
Sence ne abi?
Cezası kesildi mi?
Sence ne abi? Suçlu mu şüpheli mi?
Ben değil, bence olmaz.
Niye abi?
Hukukta bence sence olmaz.
Sence siyaset mi yaptı abi?
Abi bence bak hukukta bence sence olmaz.
Evet. Sen şimdi ama burada soru
Hayır suç
bak şimdi
sormuyor musun abi?
suçlu dedi, soru
ben bir,
Tamam.
soru sana da soruyorum.
ben bir şey söyleyeyim.
Bir saniye.
Sence içeri girmeden
Ben bir şey söyleyeyim.
Abi soru abi soruyorum.
önce siyaset yaptı mı abi? Yapmadı. Yapmadı.
Hukukun, adaletin sencesi bencesi olmaz.
Evet.
Hukuk hukuktur. Adalet adalettir.
Evet.
Yasa vardır. Cezası kesildi mi abi?
Sencesi bencesi yoksa bir dakika.
Abi ceza abi cezası kesildi mi?
Abi ben söyleyeyim.
Sencesi bencesi yoksa
Ben bir dakika bir dakika ben bir şey bitireyim.
Abi ceza
Bak şimdi.
sencesi bencesi yoksa sen bu adama niye soru soruyorsun abi o zaman?
yok. Ne soracağım tabii abi.
Bak şimdi. Bak bak abi sen
Abi
He?
sen sunucusun değil mi?
söyle söyle.
Sen şu anda ben de Türk vatandaşıyım.
He.
Ben koyu bir AK Partiliyim.
He.
AK Parti üyesiyim.
He.
Reisim için canımı veririm. Fakat ben bir karakola karakola gidip dersem Abdullah Öcalan'ın heykelini yapacağım.
Aynen öyle abi.
AK Partili olduğum halde beni de ters çevirirler.
Evet.
Şimdi bir saniye tamam.
Beni de ben de suçluyum. Ben de suçluyum.
Doğru söylüyor abi.
Tane tane gidelim mi? Tane tane gidelim mi? Şimdi e, Selahattin Demirtaş dedi ki Apo'nun heykelini dikeceğiz. Bunu hepimiz dinledik. Gördük. Ne zaman söyledi bunu?
Ya söyledi işte.
O dönemde, o dönemde Sayın Bülent Arınç dedi ki biz Abdullah Öcalan'a sayın demeyi getirdik. Değil mi? P K K bayrağını serbest bıraktık. Müdahale etmediler P K K'lılara yüz kişiye kadar. Ondan sonra sınırdan bu teröristler e, kırmızı şey otobüslerin üstüne zılgıt çekilerek geçirildi. Lahmacun ısmarlanıldı.
Devlet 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 affedildi.
Ismarlanıldı. De, çadır mahkemeleri kuruldu. Devletin savcısı teröristlerin ayağına gitti. Ne diyorsunuz?
Tamam da devlet bir şans verdi devlet.
Ve Hilal Kaplan gibi bir kısım gazeteciler Abdullah Öcalan e, e, iyi bir lider, güzel bir lider, o yaşatmayı seçti dedi.
Devlet.
Onlar niye dışarıda abi?
Sana bir şey sorabilir miyim abi?
Sor abi.
Şimdi sen dedin ya Selahattin Demirtaş terörist dedin. Tamam, terörist dedin.
Terörist dedi ya suçludur dedim.
Yok suçlu dedi.
Bir dakika abi. Ha, suçludur tamam.
Terörist deme. Terörist demedi.
Şimdi ben sana Abdullah Öcalan'ın...
Bak sen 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 öğrencisin.
Bir dakika, bir saniye.
Bak ben söyleyeyim.
Ben bir şey diyeyim abi.
Ben söyleyeyim. Bak şimdi ben terörist demedim bir. Terörist olabilir.
Yok suçlu dedi.
Tamam,
Ben karışmıyorum ona.
Terörist demedi. Terörist demedi.
hayır terörist dedin demedim. Tamam, suçlu dedin. Abdullah Öcalan dedin ya. Peki dünya belediye seçimlerinde dünyanın kırmızı bültenle aranan Osman Öcalan'ın devletin kanalından niye çıkardılar? Ben bunu sana söyleyeyim.
Vallahi o zaman onu ben bilmiyorum. Onu, onu ben görmedim.
Ben sana bir şey niye çıkardılar biliyor musun abi?
Görmedim onu. Bilmediğim bir şey için şimdi söyleyemem bir şey ama ben
Tamam.
E siz duymadınız mı?
dediğim gibi ben şimdi
Osman Öcalan'ın T R T'ye çıkartıldığını duymadınız mı?
ben şimdi ben şimdi gene diyorum bak bu beyefendiyle ben giderim.
Toprağım, toprağım biz gidelim. Yakacaklar bizi burada.
Kim yakacak abi ya? Kim kimi yakıyor abi ya? Gözünü seveyim.
Ya neyse konumuz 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 o değil. Biz nereye döndük abi? Biz ekonomiye yapıyorduk.
Değil değil abi. Yok.
Boş.
Yani demek istediğim abi şu. Yani yanlış anlama. Eğer bir suç varsa ortada bu suçun cezasını kim keser?
Mahkemeler keser değil mi? Ne sen kesebilirsin ne ben kesebilirim. Eğer bu adamın suçu var ise verirsin cezasını yirmi yıl, otuz yıl, elli yıl idam, müebbet değil mi abi? Abi ben de dedim ki adamın şu anda cezası kesilmemiş abi.
İnşallah kesilir yakında abi.
He?
İnşallah kesilir.
Hukukta bir kaide vardır biliyor musun?
Evet.
O hepimiz için geçerlidir. Bütün insanlar için geçerlidir. Bir insanın suçu ispat, bir saniye bitireyim.
Ben arkadaşın cevabı, arkadaşın cevabını merak ettim abi.
Bir insanın suçu, bak bak abi, abi bir, bir saniye, bir insanın suçu ispat edilinceye kadar masumdur.
Demin bir soru sordu ya, cevabını merak ettim arkadaşın. Evet. Hemen dizi bura Fatih Quatschen muss. Hemen dizi bura.
Evet. Buyurun abi. Hukuk kaidesini söyledim. Evrensel.
Evet. Yok arkadaş demin bir soru sordu ya, onun cevabını merak ettim.
Ver, ver abi.
Ben vermem, o onun vermesini istiyorum.
Ne dedi abi? Ne dedi?
O bir şey söyleyecekti. Hani he demin kaldı ya.
O soru sordu ya. Demin bir abiye bir soru sordu ya.
Abiye sordu.
Şey,
Osman Öcalan'ı dedi.
Ya dedim ki Osman Öcalan'ı te- devletin kanalında niye çıkardılar?
Osman Öcalan'a dedi.
Ben onu soruyorum. Niye niye çıkarttıklarını diyeyim sana.
Ama arkadaş da bilmiyor işte.
O istediler abi. AK Parti için o istediler.
Sen açıkla. Biz de bilmiyoruz.
Ya biliyordum da Filistin yüzünden unuttum onu ya.
O kadar mantık.
Filistin başımıza ya biliyorsun.
Hangi kanalda çıktı? T R T'de.
Sen bana şey söyle, Gazze'ye gidelim geri vites yap. <laughs>
E hadi nerede kaldık?
Evet.
Devam edin.
<coughs> Neyse bitti.
Hadi sen açıkla.
Bitti tamam.